Çanakkale yüreğimde yanar inceden inceye. Nice destansı öyküler yaşanır tek bir sevgiyle. Aşk ile çarpışan canlar, Allah Allah diyen diller, geçit vermez o şehitler. Gel gör beni Çanakkale, ağlar gönül yana yana Çanakkale. Oh. Geçit vermez o şehitler, gel gör beni Çanakkale, ağlar gönül yana yana Çanakkale. Oh. Şehadet şerbetin içtim, nazlı yarimden ne geçtim. Ağlama sen güzel anam, ağlama sen oy. Şehadet şerbetin içtim, nazlı yarimden ne geçtim. Ağlama sen güzel anam, ağlama sen oy.
Çanakkale geçilmez! Çanakkale geçilmez!
Burası bizim yuvamız. Ekmeğini yediğimiz bu toprağa nasıl ihanet ederiz?
Siz bizi en sevdiklerimizden vazgeçmeyi öğrettiniz. İşte bu yüzden siz bu savaşı kaybedeceksiniz, biz kazanacağız.
Aşk ile çarpışan canlar, Allah Allah diyen diller, geçit vermez o şehitler. Gel gör beni Çanakkale, ağlar gönül yana yana Çanakkale. Oh. Geçit vermez o şehitler, gel gör beni Çanakkale, ağlar gönül Yana yana Çanakkale. Oh.
Şol gökleri kaldıranın, donatarak dolduranın, ol deyince duranın doksan dokuz adı ile. Yıl bin dokuz yüz on dört. En kesif ordular yükleniyor karadan. Bir yol arıyorlar Çanakkale. Mehmet'in bir yol vermedi, vermeyecek. Evet, bugün Çanakkale Zaferi'nin yüz altıncı yıl dönümü. Bu programla sizlere bu şanlı zaferimizi anımsatmak istiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Günün anlam ve önemini Türkçe öğretmenimiz Neslihan Koser anlatacak. Hep beraber dinliyoruz.
Sızlasa da gönüller gidenlerin yasından, koşarak gitmeli onların arkasından. Kahramanlık içerek acı ölüm hattından, ileriye atılıp bir daha dönmemektir. Biz bugün burada yüz altı yıl önce, çok değil, yüz altı yıl önce bir daha dönmemek üzere gidenlerin tarihin yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanları Çanakkale şehitlerini yad etmek üzere huzurunuzdayız. Geldiler. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değil. Onlar bin yetmiş birden beri geliyorlar. Bin yıldır bu milleti bu topraklardan atmak için geliyorlar. Ha, bu sefer topyekün geldiler. Gemileriyle, toplarıyla, tüfekleriyle geldiler. Peki Çanakkale'yi nedir geçilmez yapan? İçindeki binlerce askeri, koca koca surları, düşmana aman vermeyen topları mı? Değil. İnançtır Çanakkale'yi geçilmez yapan. Bir çift mavi gözde bulduğun umuttur. Savaşmayı değil, canını siper etmeyi, ölmeyi aklına koymaktır. Bir kez olsun dönmeyi düşünmemektir. Vatan bilmektir bastığın toprağı. Onu kanla sulamaktır.
İstiklal aşkıdır Çanakkale'yi geçilmez yapan. Al kırmızıya duyduğun sevdadır. Bir hilal uğruna batan güneşlerdir. Yaralı düşmanı sırtına alan Mehmet'in merhametidir. Çarparken göğsüne mermiler yeniden ayağa kalkmak. Bir bedende bin olmaktır. Bir duruştur Çanakkale. Sevgi, saygı ve rahmetle ruhunuz şad olsun.
Değerli öğretmenimize bu anlamlı konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Akif'in diliyle sesleniyoruz. Tüllenen mağribi akşamları sarsam yarana. Yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağuşunu açmış duruyor peygamber. Şimdi sizlerle beraber izliyoruz.
Yedi düvele karşı durmuşuz. Övünmek bizim hakkımız. Övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Öğrencimiz Bulutcan Kapan, Övün ey Çanakkale şiirini seslendirecek.
Övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Ömründe göstermedin bin düşmana bir gün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün, başına yüz milletin birden üşüştüğü yersin. Sen savaşa girince mızrakla, okla, yayla, karşına çıktı düşman çelikten bir alayla. Sen topun donanmayla, tüfeğin bataryayla, neferin ordularla boy ölçüştüğü yersin. Nice tüysüz yiğitler yılmadı cenk devinden, koştu senin koynundan çıkar çıkmaz evinden. Sen onların açtığı bayrağın alevinden, kaç bayrağın tutuşup yere düştüğü yersin. Toprağından fazladır sende yatan adamlar. Irmağın kanla çağlar, yağmurun kanla damlar. O cenkten armağandır sana kızıl akşamlar. Sen silahın inançla son sövüştüğü yersin. Bir destana benziyor senin bugünkü halin. Okurken duyuyorum sesini ihtilalin. Övün ey Çanakkale ki sen Mustafa Kemal'in yüz milletle yüz yüze ilk görüştüğü yersin.
Çanakkale bir devrin battığı yerdir. Yeniden dirildiğimiz gündür. iki yüz elli bin vatan evladının bizlere emanetidir. Şimdi ise arkadaşımız Varan Otağ, Çanakkale adlı şiiri okuyacak.
Çanakkale kan döküyor. Analar, babalar, atalar ağlıyor. Düşman ordusu durmuyor. Çanakkale şehit veriyor. Kim bilir hangi asker, kim bilir hangi vatan yok olup gidiyorlar bu dünyadan gözleri bile yaşarmadan. Ana kucağı sonra asker ocağı. Çanakkale'deki düşmanları düşünmeden şehit olan asker <clears throat> kendi vücudunu vatana siper eder. Şimdi kurtuldu tüm Türkiye askerlerin sayesinde. Sen de önem ver vatanınla milletine. Hiçbir zaman düşmanına ezdirme bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Bu güzel vatanı bizlere bahşeden Yüce Allah'a hamd ediyoruz. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Programlarımı, programımıza katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. on sekiz Mart'ı hiçbir zaman unutmuyor, her daim kalbimizde, zihnimizde hatırlıyor.